Geçen bir OTS oynayayım dedim. Elim ayağım titredi. Bir canı var onun Furkan.
Öldü öldü. Yukarısı temiz.
Pompalıyla vuramadım ya kanka adam.
Solumda cam kırıldı beyler. Bu bina.
Turuncu olduk galiba.
Peki tek tek sıkmam fal var gibi düşünüp.
Liping düştü mü?
Aha. İçeriği görmüyorum. Daha ne oldu? Ben atamıyorum adam attığı için pek. Yok böyle bir şey ya.
Tepede mi adam?
Tepede hala var. Şu köşe tarafı da var.
Down bir. Air strike attım. 2 down. Armor'u kırık.
Çık üste. Furkan orada. Furkan.
Oğlum adam arkamdan sıkıyormuş lan.
Kanka nasıl duymuyorsun sesi la?
Vallahi sizden biri sıkıyor zannettim.
Yok oğlum ben sıkmayıp dodge'luyordum açıktayım diye.
Şurada birini gördüm galiba ben.
Şu bölge var. Bir de şu bölge var.
Ya silahlarınız tamamsa devam edebiliriz, fark etmez.
Umut'cum bunu alırsın.
Bunlar çatıda.
Bir tane daha çatı.
Var mı gelen benimle?
Geliyorum, arkandayım. Çatı down kanka bir tane.
Bir kırık.
Helal. Hava var şurada bir tane yeşil tarafı. Galiba. Yok hava değil. İndi indi şimdi indi.
Arka taraf mı sıkıyor beyler? Arka taraf sıkıyor gibi ya.
Hayır. Şurada şurada.
Aa, bu yeşildeki oraya kaymış o zaman, öyle mi?
Galiba.
Bounty oynadık mı?
UAV'lerin ondan sonra gidelim. Tamam.
Helikoptere bir daha vurmayın birader. Çiziliyor.
Para alabilir miyim? UAV alacağım.
Bence alan çok küçük. Belli almıyor.
Ben patlattım.
Buraya bir tane daha UAV attım. Onu boş olan aldım.
Aldım ben.
Enemy Soldiers.
Helikopteri alalım.
Helal.
Şurada adam var. Gördünüz o adamı.
Nerede?
Bayda. Para işaretinin olduğu yerde.
Down oldu. Çekemedim.
Daha buraya oynamak zorunda.
¿Cómo me puede matar a mí aquí, tío? Me lo explico.
Benim down ettiğim öldü. Sağınıza dikkat edin bak. Şimdi çatıya.
Şurada adamlar geçiyor.
Okey.
Odağı çektiler önümüz.
Requesting recon.
Adam indi.
Benim görüşüm yok oraya.
Eğilmedik, kaymadı. Hiçbir şey yapmadı orada ya.
Mehmet abi arkana dikkat et.
Niye sıkmıyor bu silah?
Arada kaldım. Bir tanesi down.
Bir down'ım da bende var. Bir down'ım daha var.
Öldüm mü öldüm ya. Sana çok güzel oturdum ya.
Umut Big Bounty gelecek.
Gelsin kanka ya. Ne yapayım? Niye kaldırmıyor?
You're good. Sit tight.
Arkam geldi. Dibim çok yakın vardı bana.
Nasıl dibim var ya?
Dibim. Hemen o kayanın orası vardı.
Nere Furkan?
Kaya kaya. Şeyin öldüğü yer.
Şura.
Contact with spot.
Ora mı? Şura.
Contact with spot.
Tam bu hile olabilir.
Let's head for the safe zone.
Kaya boş baba.
Oradaydı adam.
Kaldır istersen kanka.
Sağında.
Kaldır.
Fire over here. Throwing stun.
Dur kanka.
You'll make it. Just hang on.
Ben kaldırırım.
Beni kaldırırsanız yukarıdan info veririm size.
You'll make it. Just hang on.
5 takım var lan şu an alanda.
Arabaya niye binmeye çalışıyor bu ya?
Para selfiniz var mı?
No. Şurada adam.
Taking direct fire.
Helal. Çektim kanka onu.
Arabanın arkasında iki var.
Biri daha.
Orada geliyor.
Down ettiğim öldü.
Burası sıkıyor.
Relocating.
Turuncu da bir tane down. Kayanın arkasına attı kendini. Kaldıracak kanka kendini galiba.
Throwing stun.
Orası çok, orası çok.
Tam var.
That's it.
Bir tane down'um var kanka orada. Helalsin be.
Nice.
Helal be.
Evet. Garip.
Bir an seni koruyamayacağım diye öleceğim diye çok.
<clears throat>